Düşürmüş oluruz diyelim.
<laughs> Ortalamayı düşürür.
Paçal yapıyoruz. Nuri Sevgen, günaydın, hoş geldin.
Şey gibi. Evet.
Günaydın, hoş bulduk. Paçalınız hayırlı olsun.
<laughs>
Evet, yani televizyon.
50 trilyon dolardan bir miktarını oraya ayırabiliriz.
<laughs> Evet, dün senle de konuştuk hakikaten. Yani hesap kitap bilmeyince maalesef böyle oluyor.
Ya şöyle diyeyim ben sana, hani bu sunumlarda sen çok kere şahit olduğun için belki Hakan Bey bilmediğinden. Şimdi ben oturuyorum şey anlatıyorum sunumlar yaparken böyle yatırımcı buluşmalarında para ne kadar yer kaplar diye bir sunumum var. Barış bunu sevmiyor ya, yeter hep aynı sunum yapıyorsun diyor ama çok hoşuma gidiyor bu sunum.
Yok estağfurullah.
100 dolarlık banknotlardan böyle yan yana dizdiğiniz zaman hani Empire State binası vardır ya Amerika'da, hani ünlü ikonik bina. Onları böyle bütün tabanına doğru Empire State'in dizdiğinizde ve yukarı doğru yükselttiğiniz zaman yaklaşık 140 metre yüksekliğinde bir alan sadece 1 trilyon dolar oluyor. Bunlar 50 tane düşünün. Yani <laughs> böyle bir rakamdan bahsediyoruz.
Of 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 of.
Biraz zor. Nuri Sevgen, şimdi dün bağlantıda çok net ifade etmiştin. Klasik bir çarşamba olmayabilir.
Evet.
Bu hafta çarşamba çarşafa dolanmayabilir demiştin. Nitekim öyle oldu. Borsa İstanbul'da %1.7'lik 7900'e yaklaşan bir hareket gördük. Nasıl oldu beklediğin gibi? Bir, iki, bugün neler olabilir? İşte Sayın Gaye Erkan'ın, Sayın Mehmet Şimşek'in online katılacağı bir toplantı var. 50 trilyon dolar <laughs> olmasa bile en azından bir <laughs> beklenti herhalde Türkiye'ye dönük ilgi anlamında. Çıkar mı çıkmaz mı seni dinleyelim.
Dünkü sebebi söylemiştim. Yani yükseliş beklentimin arkasındaki sebepleri uzun uzun anlatmıştım. Ve önemli bir yerden kapandı endeks aslında. Yani kritik noktada düşen trend üst bandı dediğimiz bir noktada 7900'e yakın bir yerden kapandı. Burası kritik bir yer. Eğer 7900 üzerine atarsa ve orada tutunabilirse o zaman artık yeni zirvelere doğru gideriz. Ancak burası önemli bir yer olduğu için işlem hacminde önemli bir kırılma gerekir. O yüzden de bugün ya bunun üzerine atacağız ama işlem hacmi çok ciddi bir kırılma göreceğiz ya da üzerine atacak gibi yapıp tekrar aşağı gelecek. Yatay birkaç gün daha bizi oyalayacak diye düşünebilirim. O yüzden benim düşüncem ikinci seçenekten yana. Yani 7900 üzerine doğru bugün bir atak yapma potansiyeli var. Ama sonrasında bir geri çekilme olacaktır. Ben yeniden 7800 hatta 7790 oralara kadar bir geri çekme potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bugün gün sonunda artı kapatma ihtimalimiz olabilir ama genel itibariyle bugün dünkü kadar iyi bir endeks bazında iyi bir kapanış olmaz diye bir öngörüm var. Nedeni de dediğim gibi önemli direnç bölgesindeyiz. Bu direncin kırılması ancak yeni bir güç de olur ki bu güç özellikle son birkaç gündür gelmeye başladı. Yani seçici hareketler var.
Senet bazlı hareketler yoğun, belirgin endeksi yöneten bazı hareketler değil de genel bir hareketlilik söz konusu. Yabancı yatırımcıların tek bir kanaldan değil de birkaç önemli kurumdan da alım yaptıkları yönünde bazı görüntüler var. Bunlar da moral veriyor bana. Yani bugünkü durum, evet 7900 direnç kırılmayacak falan demiyorum ama 7900'ün çok önemli olduğunu söylüyorum. Çünkü 7900 üzerinde kalınması demek endeks yeniden yeni zirveler demek. Grafik öyle diyor. Ama tabii bunun da bu kadar önemli bir zirvenin ya da bu kadar önemli direncin kırılması işlem hacmiyle, hatta bu işlem hacmi kırılmanın ötesinde buradan üzerinde en az 2 günlük bir kapanış yapması da mümkün olur der teknik analiz. Bunu göreceğiz. O yüzden bugün buraya özellikle dikkat çekmek istedim. Ha 7900'ü kıramadık, tekrar başladığımız yere döneceğiz gibi bir iddiam yok. Öyle bir şey olacağını da sanmıyorum. Çünkü birkaç gündür çok ciddi olumlu anlamda bir piyasa var. O yüzden geri çekimlerde ben hani 7800'ün altına kayabileceğini sanmıyorum. Hani kaysa bile tekrar toplar diye düşünüyorum. Eğer kötü bir haber gelmezse. Gaye Erkan'la Sayın Mehmet Şimşek'in toplantısına gelince de burada bir olumlu beklenti var. Zaten bir süredir Türkiye'ye gelen raporlarda da Türkiye ekonomisine dair yatırım anlamında yabancıların ilgisi olduğunu gösteren raporlar geliyor. Bank of America son dönemde en çok böyle cilalananlardan biriydi. O yüzden buradan gelecek olan önemli bir mesaj piyasalara en azından beklediği mesaj olacaktır diye düşünüyorum. Tabii yabancı yatırımcının gelebilmesinin şartlarını uzun süredir konuşuyoruz. Yani kısa süreli zaten risk alan yatırımcılar geliyor da uzun vade işte BlackRock gibi, PIMCO gibi kurumların Türkiye'ye yeniden büyük yatırımlar yapmasının arkasında özellikle bu swap kanalının açılması çok önemli bir hal almış durumda. Bunun gibi bazı tedbirler gelir mi gelmez mi, onlarla ilgili mesaj gelir mi, bu önemli. Ama buradan gelebilecek mesaj piyasalarda büyük bir reaksiyon olumlu anlamda yaratabilir yabancı açısından.
Ki Hakan abinin galiba bir sorusu var, lütfen.
Şey ya bu ABD'li fonlar yani BOFA filan ön plana çıktı ama henüz borsaya gelmedi diye Şebnem Turan'ın bugün bizde bir haberi var da onun üzerinden yani gelen fonların çoğu şu anda Londra merkezli görünüyor, 2 milyar dolar civarında. Amerikalı fonların hatta bize giriş anlamında payında da bir düşüş var. Yani gene en yüksek onlar ama bir girişte bir düşüş var. Belki bu tarafına da hep bir öncülüğü de oluyor ama değil mi? Yani mesela Amerikalı fonlar girdiği zaman piyasaya diğer fonları da dünyanın her tarafından biraz daha fazla tetikliyor gibi.
Şimdi Londra her zaman zaten öncüldür. Yani bir de Londra para piyasası açısından dünyada merkez kabul edilir. Özellikle Paralar üzerine yapılan işlemlerin yoğunluğu açısından çok önemli bir merkezdir ve metal borsası zaten bilinen bir borsadır. Londra Metal Borsası ama Amerika'dan giriş olabilmesi için, yani şöyle diyeyim, biz Amerikalılarla bizim bir partnerimiz var. Yurt dışı işlemlerinde yatırım finansmanı olarak Amerikalı bir partnerle çalışıyoruz. Yani dünyanın en büyüklerinden biri. Bu partnerle çalışırken bile gri listede olmanın bazı sıkıntılarını yaşıyoruz. Yani Türkiye gri listeden öncesinde biz müşterilerimize hizmet verirken istedikleri belgelerle şimdi istedikleri belgeler ve sorular arasında çok dağlar kadar fark var. Yani çok detaylı sorular geliyor. Ve doğal olarak bu da Türkiye'yi yatırım anlamında gri liste mevzusu Amerika tarafından daha önemseniyor gibi görünüyor. Mevcut listeden çıkılması, özellikle Rusya-Ukrayna savaşından sonra işte Türkiye'ye gelen o kaynağı belirsiz paralardan falan bahsediliyor. Gri liste tarafına alınmamızdan kaynaklı olarak söylüyorum. Bu da tabii doğal olarak Amerikalı yatırımcıların bir şekilde tedirgin olmasına neden oluyor gibi görünüyor şu anda. Ama dediğiniz çok doğru. Amerika tarafından böyle bir akım gelirse, tamam, dünyada ya işte aslında bakılırsa ne kadar doğru bilmiyorum. Dünyanın şerifi, yani finansal anlamda da askeri anlamda da yani onay verdi, artık arkasına takılabiliriz durumu oluyor. Çünkü dünya tarihi hep bunlarla vardır. Geçmişte de vardır. Osmanlı da bunlardan biriydi. Siz eğer dünya lideriyseniz, dünya lideri olan ülke olarak kuralları siz koyarsınız. Bu kurala karşı çıkan ülkelere de haddini bildirirsiniz ki diğer ülkeler bir şekilde aynı şeyi yapmasın. Tabii burada biraz abarttım haddini bildirmek gibi cümleler. Demek istediğim şey şu. Kara parayla ilgili eğer bir kanun koymuşsanız bunun arkasında durursunuz ve bu ülkelerin yaptırımlarını sıkı takip edersiniz. Eğer Türkiye gri listeden çıkması yönünde bir mesaj gelirse bu doğal olarak Amerika'daki yatırımcılar gibi dünyadaki tüm yatırımcıların Türkiye'ye koşa koşa gelmesine yardımcı olacaktır sizin de dediğiniz gibi. Bu önemli bir etken olacaktır. Ama bu gri liste mevzusu biraz orada sıkıntı yaratıyor gibi görünüyor. Benim gördüğüm o en azından.
Evet.
Evet. Haberde çok kısa birkaç şey söyleyeyim Hakan abi, okuyayım daha doğrusu. Merkez Bankası verilerine göre 2023 sonunda tahvil piyasasında net yabancı girişi 2 milyar doları aştı. Hisse senedi piyasaları da son 5 yılın ardından ilk kez 2023 yılını pozitif kapattı. 2023 yılının tamamında yabancının TL hisse senedi piyasalarına net girişi 1.4 milyar dolar oldu. Bu girişin yaklaşık 2 milyar doları Kasım başından itibaren yıl sonuna 9 haftada kesintisiz alımlardan kaynaklandı ama yani en son açıklanan veri 40 milyon dolar falan civarındaydı.
Hmm.
Bu paralar yani işte 1 milyar dolar girdi, 2 milyar dolar girdi borsaya. Nuri Sevgen yabancı ne kadar yani ne kadar önemli. Geçmiş yıllar tecrübelerinden de ne bileyim atıf yaparak hani şu ana kadar ya Barış buna girdi bile diyemez mi dersin ya olsun 2 milyar dolar da işte son 2 ayda girmiş iyidir falan mı deriz? Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şimdi borsada bir endeks var. Toplam borsada halka açık, yani borsadaki işlem gören şirketlerin tamamının dolar bazında değerini görebiliyorsunuz. Yani TL bazında gösteriyorsunuz, o dolara çevirebiliyorsunuz. Şu anda yaklaşık olarak 350 milyar dolar civarında bu.
Hı hı.
Yani bütün hisseleri alın. %100'ünün halka açık olduğu varsayımıyla 350 milyar dolarlık piyasa büyüklüğü var. Ortalama olarak %15-20 civarında halka açık olduğunu düşünürseniz 70 milyar dolar, 50 ile 70 milyar dolar arasında tam rakam bilmiyorum ama o da vardır datalarda. Halka açık oranı, yani borsada işlem gören piyasa değeri var. Şimdi 2 milyar dolar buna oranladığınız zaman da iyi bir rakam gibi görünüyor aslında. Ama piyasayı, o arzı çekmek için yeterli bir rakam değil. Çünkü bizim burada söylediğimiz şey şu. Piyasada özellikle panik anlarında, düşüşlerde işte doğal olarak küçük yatırımcı kredi vesaireden dolayı hemen panik yapıyor. Orada da büyük fonlar devreye girmediği için panik büyüyor ve aşağı geliyor. Ama buradaki arz tarafını özellikle bu büyük yatırımcı daha fazla girsek %65'ti, %60-65'ti 2004'ten beri yabancı tutma oranı son dönemlerde biliyorsunuz hepimiz 20'lere kadar düştü. Tekrar oraya çıkması için 2 milyardan çok daha fazlası gerekir. Yani düşünün %30 deyin, %60'a çıkması için 70 milyar üzerinden siz hesaplayın. Yani daha büyük rakam gerekir. O yüzden elbette ki iyi ama piyasa için çok büyük bir rakam ifade etmiyor 2 milyar dolar. Bu arada rakamlardan bahsetmişken bir şey daha dikkat çekti. Demin söylerken, konuşurken söylemeyi unuttum. Ben hep şeyi takip ediyorum biliyorsunuz. Günlük fonlama rakamını, yani Merkez Bankası'ndan bankaların ortalama fonlama maliyetini ve fonlama miktarını takip ediyorum. 3 Ocak'ta bu rakam zirve yaptı. 400 milyar TL'ydi. Yani bankalar ellerindeki nakitin tamamını, 400 milyar TL'yi yani demek istiyorum, götürüp Merkez Bankası'na depo ediyorlardı. Piyasada o kadar büyük bir likitte vardı. Bu rakam bugün 68 milyara kadar düşmüş. Yani neredeyse 2 milyar dolara kadar düşmüş. Daha önce tam tersi. Bunun baktığınız zaman yaklaşık 8'de 1'i kadar noktasına düşmüş gibi görünüyor. Likitte de bir miktar sıkışma var. Bu Londra'daki swap faizlerinde de bir miktar gözlemlenmeye başladı. Bu da birkaç gün sonra eğer böyle devam ederse mevduat faizlerini de gözlemleyebiliriz anlamını taşıyor.
Mevduat faizlerinde yeniden bir tık yukarı hareketi mi?
Evet, olabilir gibi görünüyor. Çünkü Merkez Bankası'nda bu ay biliyorsunuz zaten bir faizle ilgili beklentisi var. PPK toplantısından bir faiz artımı gelebilir diye. O yüzden mevduat faizleri 43'ler seviyesine geldi ama sanki yeniden yukarı gidermiş gibi bir görüntü var. Bir de şu var. Para sıkıştığı için TLREF rakamı %42,5 civarına geldi. Yani gecelik fonlama ait. Ve likit fonlar biliyorsunuz bankalarının ve aracı kurumların yaptıkları aynı gün valörlü likit fonlar var. Bu likit fonların getirileri %40 ile 42 arasında değişiyor. 41 ortalama alsanız ve bunu her gün likit fona yatırdığınız zaman zaten mevduat faizi kadar oluyor neredeyse bileşik faizde. O yüzden mevduat faizleri artık cazibesini yitirdiği için bankalar önümüzdeki günlerde bir miktar bu sıkışmaya bağlı olarak ve Merkez Bankası'nın vereceği karara bağlı olarak mevduat faizlerini yukarı doğru arttırabilir gibi bir görüntü hissettim ben.
Son bir soru sorayım Hakan abi, var mı senin ekstra sorun?
Benim bir tane var ama sonra.
Sor sor lütfen.
Yok, benimki biraz bu halka arzlarla filan ilgili bir şey. Sen istiyorsan.
Şunu sor. Nuri Sevgen 40-41'ler, 43'ler, 45 diyeyim hadi mevduat faizi. Yılların tecrübesi olarak tamam borsacısın diyeyim ama yine de 45 mevduat faizi hakikaten artık o cazibeyi sana vermiyor mu? Merkezin tahmini 36 ama piyasa 40-41 civarı bir yıl sonu enflasyonu bekliyor. Hani 45 enflasyonu getirsem, mevduat faizi sana getirsem, bir tarafta borsada bir bakıyorsun bir günde %8 giden bankalar oluyor. Hani 45 mevduat tercihi açısından senin için ne ifade ediyor merak ediyorum.
Ya ben şöyle bakıyorum. Hesap makinemi elime alayım. Bak seninle beraber 45 bölü 12 yapıyorum.
Tamam.
Düz basit yapacağım şimdi.
Tamam.
45 bölü 12 aylık 3.75. Yani aylık %3.75'lik bir getiriden bahsediyoruz. Amerika'da enflasyonun %3.2 geleceği bugün bekleniyor. Genel beklenti o. Oldukça iyi bir data. Yani oldukça iyi bir getiri. Türkiye'de yıllık enflasyon beklentilerine baktığınız zaman şu anda en azından ekonomistlerin beklentileri bu rakamın en azından reel anlamda negatif olmadığını gösteriyor. Geçen seneyi düşünürseniz, 2022'yi düşünürseniz o noktada ben şöyle bakarım olaya. Eğer risk almayı seven bir yatırımcı değilseniz o zaman bu faizler paranızı korumak için fena rakamlar değil. Ha risk alırım diyorsanız bir miktar döviz veya altın gibi tercihler, yani döviz endeksi enstrümanlarla bunu çeşitlendirmeniz mümkün. Ama ben risk almayı seviyorum arkadaş diyorsanız o zaman hisse senedi önerebilirim. Ama bunların hepsini yaparken hep matematikte şunu kurgulamak lazım. Benim her ay hiçbir şey yapmasam, hiçbir şey yapmasam, parayı götürüp bankaya koysam, bir ay boyunca lay lay lom dolaşsam elde edeceğim getiri 3.75. Demin hesapladık.
Masraf mı?
3.75'in üzerinde getiri alacaksanız ve bu getiri 3.75'ten daha gelme potansiyeli yüksekse, yani hisse senedi 3.75 alacağım derken eksi 10'a da gidebilirsin. Bu da ayrı bir dezavantaj. Böyle baktığın zaman doğal olarak 3.75 fena bir rakam değil. Yani en azından negatif reel faiz vermiyor. Bu da özellikle yatırımcıların işte emlak alırken, araba alırken, işte yatırım amacıyla bunları yaptığı zaman bunları engelleyen bir etken haline geldi. Kredi kullanmaya kalkıyorsun. Zaten paranın faize koysan 3.75, kredi maliyetlerinin 4'ün üzerinde olması gayet normal. 4'le kimse gidip de kredi kullanmıyor. O yüzden emlak satışları durdu. Emlak sahipleri de diyor ki ya bir önce satayım. İşte 10 milyonluk bir evim var diyelim. Bunu sattım, faize koydum. Ben bir yılda %45 alsam yıl sonunda 14,5 milyonum olacak. Yani bu iyi bir rakam diye bakıyorlar. O yüzden bu faiz...
Kiracıyla falan uğraşmayacağım diyor.
<laughs> Yani.
Evet, yani kiracıyla uğraşmayacağım, başka işte depremle ilgili sıkıntılarla uğraşmayacağım, belki ne bileyim kentsel dönüşümle uğraşmayacağım gibi bir sürü şey konuşulabilir.
Hmm.
O yüzden bakıldığı zaman bu faiz oranı ekonominin dengelerini oturtmak açısından belki bir süre daha sıkıntı yaratabilir. Ama yatırımcı açısından, bence risk almayan yatırımcı açısından önemli bir referans. Bunu bakmak lazım. Yani riskli bir yatırıma giriyorsanız 3.75'in üzerinde bir getiri sunmuyorsa asla girmeyin diyorum.
Evet.
Peki.
Beklenti yani %4 ise %5 ise gereksiz. Hep söylüyorum. 2024 sonunda borsa endeksini ne bekliyorsun diye Bloomberg'deki terminale bakıyorum ortalama. 10.500, 10.900, 11.000. Faize koysam da o para oluyor. O zaman bu terminalde bunları giren arkadaşlara sorarım ben. O zaman borsaya girmeyelim mi diyorsunuz derim ben. Demek istediğim bu.
Evet.
Ama şöyle de diyelim, bir yandan da bu böyle cesaretli, işini bildiğini düşünen, piyasayı iyi okuduğunu düşünen, böyle borsadaki fon, yatırım fonu yöneticileri açısından da güzel bir meydan okuma fırsatı da var yani. Benim peşime düşün, benim fonumdan alın, bak sizi enflasyonun da üzerinde, mevduat faizinin de üzerinde bir yerlere taşıyabilirim iddialarının da öne çıkabileceği bir ortam olabilir belki.
Evet.
Kesinlikle öyle. Şimdi 2022'de neydi? Ne alsan gidiyordu hisse senedi olarak da fon olarak da. Ama artık şimdi bu işin profesyonelleri ne yapıyor? Geçmişte nasıl performans göstermiş? KAP bilgilerine baktığınız zaman, yani ilgili TEFAS'taki o ilgili fonun altındaki KAP haberlerini ve son portföy değişimlerine baktığınız zaman portföyün detayını da görebiliyorsunuz. Ne almış, nasıl almış, hangi hisselere yatırım yapmış, bunu yaparken nasıl işlemler yapmışa baktığınız zaman güvenli yatırım yaparak bunu yapmanız mümkün. Veya grup hisseleri var. Koç grubu hisseleri, Oyak grubu hisseleri, ne bileyim Sabancı grubu hisseleri, İşbank grubu hisseleri gibi fonlar var. Yani ben zaten bu grubu beğeniyorum, bu grup sağlam. Bunun hisseleri de düzgün hisseler deyip bu fonlara da yatırım yapılabilir. Yani ben borsaya yatırım yapılmaz demiyorum. Aksine bu sene borsa yatırımı oldukça cazip olacak.
Tabii.
Ama sadece alternatif risklerini bilsin ki riski sevmeyen yatırımcılar buraya gelirlerken hani böyle bütün paramı koyayım 2022'deki bunu katlayayım noktasına gelmesinler.
Üzülmesinler. Peki. Nuri Sevgen, hadi bir şey daha soracak ya.
Eğer gönderi, yani Nuri Bey eğer müsaadesi varsa bir sorucuk daha sormak istiyorum.
Yok abi. Buyurun.
Lütfen, tabii memnun olurum.
Ya şimdi şöyle, bu geçenlerde de gene konuşuyorduk.
Vaktimiz var.
Şimdi bir iştah yarattı bir takım reel sektör şirketlerinde. Ya ben buraya borsaya gireyim, arz edeyim. Zaten işte faizler yüksek, burası güzel bir finansman imkanı filan gibi. Özel sektör bonolarında filan da bir hareket var ama borsaya girme meselesi sadece şey olarak da düşünülmüyor benim gördüğüm. Yani ucuz finansman imkanı olarak da düşünülmüyor. Bir kurumsallaşma, bir farklı kuşaklara, diyelim ikinci kuşağa, üçüncü kuşağa aktarmak açısından da güzel bir yol olarak da görülmeye başlandı.
Hı hı.
Fakat gel gelelim birdenbire benim gördüğüm borsaya girişte ciddi bir zorluk da ortaya çıktı.
Ve net satış tarafından bakıyorum. Yani halka arz başvuruları üzerinden net satış tarafında 750 milyon TL isteniyor. Yani net satışın 750 milyon lira olacak ki 2023 rakamı sen borsaya en azından halka arz için başvurabilesin. Yani şeye bakarsan aktif büyüklüğüne 1,5 milyar lira. Şimdi burayı niye zorlaştırdık? Ben bunu tam kavrayamadım. Acaba halka arzlarda bir düşüklük mü yoksa SPK kendi açısından ya çok yoğunluk oldu, çok tepki oldu, yoğunluk oldu, biraz elimiz rahatlasın filan diye mi bakıyor?
Çok tepki oldu Hakan abi. Evet. Soralım. Nuri Sevgen.
Ya tabii bunu SPK daha doğru cevap verir ama bence Hakan Bey'in burada kendi yorumu da zaten doğru.
Mutlaka.
Yani baktığın zaman çok yoğunluk oldu. Küçük hisseleri almak bu kadar iyi bir şey değil. Hisseleri aldığın zaman borsada şöyle bir şey vardır. Eskiden takeover derdik biz buna. Yani şirket hisselerini toplayarak şirket yönetimine ortak olmak. Bu çok yapıldı geçmişte. Özellikle 90'lı yıllarda bunun örneklerini gördük. O yüzden hani halka arzı yapılan şirketin çok küçük olması, içeriğinin çok da fazla kar göstermemesi ya da bilançolarda detaylı analizlerde sıkıntı olabileceğine dair bazı durumlar SPK tarafından böyle bir mesaj almaya, ya pardon, böyle bir karar almaya getirmiş olabilir. Bir de yanlış bilmiyorsam Sermaye Piyasası Kurulu onaylamaz. Sermaye Piyasası Kurulu kayda alır.
Evet.
Sermaye Piyasası Kurulu kayda aldıktan sonra yatırımcılar o izahname ve sirküleri okurlarsa, binlerce sayfa okurlarsa orada görecekler, özetleri de okuyabilirler. Bunun ne yaptığını görürler, bilançolarını görürler, beklentisini görürler. Ona göre yatırım yaparlar. Sermaye Piyasası Kurulu kayda alırken doğal olarak bazı çekinceler görüyor kamu aleyhine. Onun için böyle bir şey yapmış olarak diye düşünüyorum. Şöyle bir şey daha söyleyeyim. Mesela geçenlerde Almanya'da Almanya borsası, Deutsche Börse halka açık oranların arttırılması yönünde bir karar aldı. Yani %10-15'in üzerine çıkması yönünde bir karar aldı. Çünkü halka açık ne kadar artarsa piyasa derinleşiyor ve takeover olasılığı artıyor. Mesela bugün siz ne bileyim General Motors'un, General Electric'in %1'ini alsanız Türkiye'nin en zenginleri sıralamasına ilk 10'a falan girersiniz. Belki ilk bir olursunuz. Bilemiyorum büyüklüklerini. Çok büyük rakamlar bunlar.
Evet.
Şimdi ama bunu da şirket ele geçirmek kolay değil. Ama siz burada dediğiniz gibi yani küçük, öyle küçük şirketler var ki yani 100 milyondan daha düşük rakamlarla bu şirketi yani hisseleri üzerine bütün hisseleri alıp bir yerlere götürme şansınız olabiliyor. Bunun örneklerini de görebiliyoruz. O yüzden bunu önleme çabası açısından bence doğru bir karar da olabilir. Ama detayları SPK daha doğru bilgi verecektir diye düşünüyorum.
Nur.
Ama her durumda daha az bu halka arz bu sene beklemek. Yani 2023'te herhalde 53-54 tane mi ne oldu tam rakam bilmiyorum. Ama
Bayağı oldu, evet.
yani ondan çok daha az halka arz olacak ve borsaya da girmek biraz zorlaştı gibi geliyor bana. Teknoloji şirketleri üzerinden filan düşünürsek bu biraz bir daha bir onu değerlendirmek lazım. Belki onlara ayrı bir pazar filan açarak onların önünü çok tıkamamak gerekir diye düşünürüm.
Nuri Sevgen çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar. Yarın Şeref Hoca var mı?
Var tabii ki.
Tamam. O zaman şiirleri hazırlayalım yarına.
Şiirleri hazırlayın.
Şimdiden rezervasyon yaptırıyor bak. <laughs> Görüşmek üzere.
<laughs> Görüşmek üzere.
Aklınıza sağlık.
İyi yayınlar diliyorum.
Nuri Sevgen'i uğurluyoruz. Biraz iki başlıkla yavaş yavaş son.